Hepinize merhaba <laughs> <Hepinize merkezlerim. gülüyor> arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. şu an sanırım kaç kişi Siyah, video ocaz. çekiyor? Adı İran lan bu oyun? Buraki oyunda saklanmaç oynayacağız. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar değiştirdim duruşumu. Duruşumu nasıl değiştireceğim ben? Allah'ım şuraya bas şuraya basarsan bunlar çıkıyor ve buradan bir yerlere basıyorsun. Hatta buradan zıplayış, merdiven çıkışı hepsini yapabilirsin. Böyle. Arkadaşlar biliyorsunuz Brock yılında e, canlar bayramı olmuş. Adalet Sarayı'nda. var. Arkadaşlar hepimiz biz kostümlerimizi yaptık. Evet arkadaşlar hep taş yapma kası oynayacağız. Tamam. Şimdi herkes çete bir şeyler yazsın. Taş yapma kası da 3 1 3 2 1 deyince yazacağız. Şimdi ben bir şey yazıyorum. Tamam. Arkadaşlar tamam. başlıyoruz. Aldı. Sadece sen yazdın mı? Dur Ben yazdım. Hemen göndermeyin tamam mı? Ben 3 2 1 deyince göndereceğim. Ben yazdım. Tamam. 3 2 1 gönder. Taş. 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 Sen ne gönderdin ya? Ben, ben. kas. İki seni yedik. İki çarşar. O zaman ikimiz ya. yendik mi Meryem? Sanırım Meryem. Sen, Meryem, kapsın. hadi sen ebesin. Ya. Şimdi gel burada say. say Nerede sayacağım? Gerçek mi gözüm kapatacağım? Evet, gerçek kapatacağım. Nerede gelsin? Ama Meryem gerçek kapatacak o kadar. E, 60'a kadar. Çok gözümü kapatmama gerek yok. yok böyle yapayım. Tamam, böyle. <laughs> Kaça kalar. Hadi ]然后. Yusuf. Evet. De ben gidiyorum Ben açayım. Arkadaşlar ben kaçıyorum. yere gidiyor. Hemen şuraya lakım. Ben daha metrodan çıkıyor. Niye beni buluyorsun? <laughs> Arkadaşlar ben mücizi bitirdim. Yanlışlıkla mücver. Arkadaşlar ben sakladım, saklandım yani. Tamam. Oo. Ben şuraya gitmişim. Yusuf neredesin? Heh buldum. Buradayım. Zeynep. E ben nasıl yürüyüşümü değiştireceğim? Değiştir. Asker yürüyüş. Asker duruşu bu. <laughs> Ama çok komik. Tamam. Böyle mi? Tamam. Ben videoyu başlatayım mı? Arkadaşlar zaten başlatmışım ben videoyu. Dur dur durayım